Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Bugün sizlere kıvırma ayağını göstermek istiyorum arkadaşlar. Nasıldır, nasıl kullanılır? Birazcık bundan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz sanayi tipli makinelerde olduğu gibi ev tipi makinelerinde farklı farklı ayakları var. İlik açma ayağı, büzgü ayağı, nervür ayağı vesaire vesaire birçok ayak çeşitleri var arkadaşlar. Ve bugün bendeki kıvırma ayağı arkadaşlar. Ben bunu çok sık kullanıyorum gerçekten kıvırmalarda. Özellikle bu kıvırma kıvırırken yamuk oluyor diyen arkadaşlar için, zorlanıyorum diyen arkadaşlar için gerçekten kullanımı çok rahat, çok güzel bir şey. E, dikişi çok muazzam, muntazam oluyor arkadaşlar. Herkes yani fiyatı da çok e, pahalı bir şey değil. E, ben bunu on beş liraya aldım. Yaklaşık altı ay oldu alalı. Ben makine parçaları satan bir yerden almıştım. Tabii ki internette de bulmak çok rahat ve benimki bir milimlik arkadaşlar. Bunların üç milimlik, dört milimlik olanları da var. Set halinde de satılabiliyor ama ben set halinde almadım. Çünkü ben bir milimi katlamakta zorlandığım için bir milim olanı tercih ettim arkadaşlar. Siz de bunu e, kullanım amacınıza göre mesela üç santim katlayamıyorsunuz. üç santim diyorum pardon. üç milimi katlayamıyorsunuzdur. üç milimlik alırsınız. bir milim katlayamıyorsunuz. Bu tamamen sizin tercihinize göre değişir. E, ayağımızı hemen takacağız arkadaşlar. Gördüğünüz benimki hemen arkadan bir mandalla çıkıyor. Sizinki e, belki çekerek çıkıyordur. Belki yandan çıkıyordur artık. Nasıl çıkıyorsa hemen yerine koyuyorum. Takması da çok kolay. Hemen takıyorsunuz, oturtuyorsunuz. Ve bazılarınınki buradan çıkıyor. Bazen şu arkasıyla da birlikte satılabiliyor arkadaşlar. Öyle de alabilirsiniz. Bu şekilde de benimki bu şekilde olduğu için ben sadece şu alt kısmını aldım. Dediğim gibi internette de çok kolay bulunabiliyor. Evet, hemen altına ayağımızı koyduk. Ayağın altına hemen şu şekilde arkadaşlar kıvırıyoruz. Bunu bu şekilde kıvırarak vermezsek gene düz dikiyor arkadaşlar, normalmiş gibi. Ama buraya kolayca girmesi için, kıvrılabilmesi için biz bir tık eğimli tutuyoruz. Bunu ilk önce kullanırken zorlanabilirsiniz. Çünkü ben de gerçekten sıkıntı yaşadım ilk kullandığımda. Ama birkaç defa kullandığınız zaman, yani birkaç kez deneme yaptığınız zaman bir kumaşın üzerinde eliniz alışıyor arkadaşlar. Bunu kullanırken yani bir şey diktiğiniz hem zamandan tasarruf ediyorsunuz hem de çok muntazam bir dikiş oluyor. Göstereceğim şimdi hemen. O kadar çok uzamış ki şuradan keselim.
Yeterli sanırım. Bakayım gözüküyor mu? Evet. Işığı kapatırsam belki. Gördüğünüz gibi dikişi arkadaşlar gerçekten muazzam. İçine katlıyor, kıvırıyor ve sadece bu benimki dediğim gibi bir milimlik. Siz bunu kendinize göre, yani yapabildiğinize göre ayarlayabilirsiniz. Gerçekten dediğim gibi kullanımı çok rahat, zamandan da çok büyük tasarruf ediyor. Hem de iki, yani ne bileyim yaptığınız şeyi çok çabucak kıvırabiliyor ve gerçekten çok muntazam oluyor. E, fiyatı da çok uygun. Fiyatıyla da kullanımıyla da çok e, güzel bir ayak arkadaşlar. Hepinize tavsiye ediyorum. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Sorularınız varsa yorum kısmından alabilirim arkadaşlar. Hepsini vaktim olduğunca e,